Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ay kendimi tanıtayım önce, ben Aleyna Hoca. Evet, e, sabah konumu anlattım. Şimdi arkadaşlar sorularını çözeceğiz. Her zaman dediğim gibi önce kendini çözüyorsun, sonra burayı izliyorsun. Tamam mıdır? Baktım. Ne demiş? Gelişmelerinden hangileri Birinci İnönü Savaşı'nın yol açtığı uluslararası gelişmeler arasındadır? Yani uluslararası sonuçlarını soruyor arkadaşlar. Ben size anlatırken ne dedim? Böyle soru gelir dedim. Baktım. Birinci İnönü Savaşı'nın T B M M'nin kurduğu düzenli ordu tarafından kazanılması hem ulusal hem de uluslararası alanda önemli al-, alanda önemli alanda yine gel-, gelişmelere yol açmıştır demiş arkadaşlar. Ee, buna göre İstiklal Marşı'nın kabulü. Neydi bu? Ulusal. Beni ilgilendirir. Londra Konferansı'nın toplanması uluslararası. Afganistan Dostluk Antlaşması uluslararası. O zaman cevabım iki ve üç. Bu kadar basit arkadaşlar. Tamam mıdır? Evet, sorunlarından hangileri etkili olmuştur? Kuvayi Milliye Birlikleri hızla ilerleyen Yunanlar karşısında çok da başarılı olamıyordu. Bu şekilde düşmanın yurttan atılması imkansızdı. Çünkü Kuvayi Milliyeciler birbirlerinden bağımsız hareket ediyor, üstten gelen emirlere uymuyorlardı. İhtiyaçlarını sağlama konusunda ise halkın hoşuna gitmeyecek bazı uygulamalar yapıyorlardı. Şimdi düzenli ordunun kurulmasında hangisi etkili olmuştur? Bu birinci, biraz birinci videomuza kaçmış bir soru. Bazı Kuvayi Milliyecilerin halka kötü davranması var arkadaşlar. Yunan askerlerinin durdurulamaması var. Bazı Kuvayi Milliye liderlerin meclisin atadığı komutanların, komutanların emirlerini dinlememesi, bu da var. Cevabım Adana. Aman Denizli ne Adana'sı. Evet. Bu bilgiye göre aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Çerkez Ethem düzenli ordu birliklerine katılmayıp ayaklanmıştı. Bu durumu fırsat bilen Yunan askerleri hızlı bir şekilde ilerlemek için taarruz etmişlerdi. Yunan askerlerinin bu ilerleyişi İnönü bölgesinde düzenli ordu tarafından durdurulmuştu demişiz. Hangisi söylenemez? Düzenli ordu düşman karşısında başarılı olmuştur. Doğru. Kuvayi Milliyecilerin isyanı Yunan, Yunan askerlerin işini kolaylaştırmıştır. Doğru. Çerkez Ethem başarılı olmaları için Yunanlara silah yardımında bulunmuştur. Acaba Çerkez Ethem zaten bir Kuvayi Milliyeci, silahı nereden bulsun da yardım etsin? Cevap C gibi. Bakalım D'ye. Bu başarıyla düzenli ordunun gerekliliği bir kez daha anlaşılmıştır. Evet, cevabım Ceyhan. Geçtim. Aşağıdakilerden hangisi İnönü, birinci İnönü Muharebesi'nin uluslararası etkileri arasında gösterilmez? Yine aynı. Az önceki sorumla aynı. Uluslararası etkisi arasında gösterilmez. Türk-Afgan uluslararası, Moskova uluslararası, Londra uluslararası ama İstiklal Marşı ulusal. Cevabım Adana.
Kolay sorular. Sadece bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birinci İnönü Savaşı sonrası Londra Konferansı'nı düzenleyen İtilaf Devletleri bu konferansta İstanbul Hükümeti ile birlikte T B M M heyetini de davet ettiler demiş. Hangisi söylenebilir? İnönü Savaşı'nda Yunan güçleri yenilmiştir. Yani bununla ilgili bir şey daha söyleyemem. Bakalım. Düzenli ordu Birinci İnönü Savaşı'nda başarısız olmuştur. Hayır. İtilaf Devletleri T B M M'yi resmen tanımıştır değil mi? Davet ederek. Dursun. İtilaf Devletleri Birinci İnönü Savaşı'nda ağır bir yenilgi almıştır. Evet ama burada Londra Konferansı ile ilgili demiyor. O yüzden cevabım Ceyhan. Yani bu bilgiden bunu çıkaracağım. Tamam mı? Evet, altıncı soru ne demiş? İfadelerinden hangileri söylen Oy, söylenebilir? Londra Konferansı'na çağrılan Türkiye heyeti İtilaf Devletleri ile esir değişimi ve bazı konularda anlaşmalar yaptı. Daha sonra bu konferansa da resmen davet edilen ve anlaşma metnini gören T B M M ise uluslararası eşitlik ilkesiyle bağımsızlık konuları ihlal edildiği için bu anlaşmaları yok saydı. Şimdi bu bilgiye göre T B M M tam bağımsızlık konusunda kararlı mıdır? Evet, ihlal ettiği ama anlaşmayı yok sayıyor. Sırf ihlal edildiği için. İtilaf Devletleri T B M M'yi resmen tanımış oluyor bu konferansa davet ederek. T B M M devletler arası hukuk kurallarına bağlıdır. Evet, çünkü bunlar bir şey var, kural var ve bu kural ihlal ediliyor arkadaşlar. O yüzden de bu da var. Cevabım Denizli. Geçtim. Yargılarından hangileri sayılabilir? İkinci İnönü Savaşı'nın ulusal, ulusal, ulusal sonuçları arasında hangileri sayılabilir diyor. Düzenli orduya katılım artmıştır. Ulusal. Milli mücadeleye olan inanç güçlenmiştir. Ulusal, çünkü sadece beni ilgilendirir. İtalyanlar işgal ettikleri bölgelerden ayrılmaya başlamıştır. Uluslararası. İtilaf devletlerinin Yunanlara duyduğu güven sağlam sarsılmıştır ve bu da uluslararası. Cevabım Bolu. Geçtim. Parçaya göre Afganistan ile yapılan dostluk anlaşmasının T B M M'ye kazandırdıkları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Türkiye-Afganistan Dostluk Anlaşması'nın bir maddesinde maddesinde göre, maddesine göre olması lazım. Türkiye, Afganistan'a çeşitli alanlarda yardım etmeyi, öğretmen ve subay göndermeyi, bu öğretmen ve subayların en az beş yıl görevde kalmasını kabul ediyordu. Bu anlaşma ile T B M M ilk kez Müslüman bir devlet tarafından resmen tanınmıştır. Hangisi yer almaz? Uluslararası alanda başarı elde etmiştir. Evet, dostluk anlaşması. İslam dünyasından destek bulmuştur. Evet, Afganlar Müslüman. Askeri ve kültürel işbirliği sağlanmıştır. Evet, çünkü öğretmen ve subay gönderiyoruz. Silah ve cephane temini sağlanmıştır. Hayır, askeri olarak bir yardım yapılmıyor arkadaşlar. Ee, hani silah ve cephane anlamında. O yüzden cevabım Denizli.
Dokuzuncu sorum. Buna göre İkinci İnönü Savaşı ile ilgili olarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisini, hangisi yapılamaz? İkinci İnönü Savaşı sonrası Türk halkının morali yükseldi, bağımsızlık inancı güçlendi. İngilizlerin Yunan güçlerine desteği daha da arttı. İtalyanlar ve Fransızlar bazı işgal bölgelerini terk etmeye başladı demiş. Baktım. Halkın meclise duyduğu güven arttı. Evet. Anadolu'nun bazı şehirleri işgalden kurtuldu. Evet. Terk etmeye başladı diyor. İtilaf devletleri Anadolu'nun işgali konusunda fikir ayrılığına düştü. Bir dursun. Mustafa Kemal'in ordu komutanlığına geçmesi konusu gündeme geldi. Burada öyle bir şey var mı? Dur. C'ye tekrar baktım. İtilaf devletleri Anadolu'nun işgali konusunda fikir ayrılığına düştü. Evet, doğru. İtilaf devletleri İngiltere, Fransa falandı ya. E, bunlar kimisi saldırıyor, kimisi ayrılıyor. Evet, okey, bu da var. O yüzden ordu komutanlığına geçmesi konusu gündeme falan gelmiyor. İsmet Paşa ordu komutanı. O yüzden arkadaşlar cevabımız Denizli dedik. Ve son sorumu çözüyorum. Yargılarından hangileri çıkarılabilir? Birinci İnönü Savaşı sonrası toplanan Londra Konferansı'na İstanbul ve Ankara hükümetleri aynı anda çağrılmıştır. İtilaf devletleri ilk sözü İstanbul sözcüsü olan Tevfik Bey'e vermişlerdir. Tevfik Bey ise sözü Türk milletinin gerçek temsilcisine yani T B M M'ye bırakır, bırakıyorum diyerek konuşmayı Bekir Sami Bey'e bırakmıştır ve görüşmeler T B M M ile devam etmiştir demiş. Baktım. Anadolu'nun tek temsilcisinin T B M M olduğu bu, e, Tevfik Bey'in söylemiyle anlaşılıyor arkadaşlar. Doğru. Bir olmayanları ele. İtilaf devletlerinin ikilik çıkarma planları da suya düşüyor haliyle. İki olmayanları da ele, zaten cevabım çıktı ama devamına bakıyorum. Sevr Anlaşması uygulamaya konulmuştur. Hayır arkadaşlar, Sevr Anlaşması hiçbir zaman uygulanmaya konulmuyor. Uluslararası platformda T B M M barışa yanaşmıyor algısı oluşturulmuştur. Hayır, İtilaf devletleri bunu oluşturuyorlar. Fakat bu metinle alakası yok. Ce-, bu da gitti. Cevabım Adana. Evet arkadaşlar, basit sorularda nasıl sorular geleceğini hemen hemen anladınız. Farkındaysanız sorular birbirine çok benziyor. Ee, genelde L G S'de bu tarzda gelir diyorum. Ee, kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.